Çamlıca T V ekranlarında herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Haftalık haber bültenimize hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Aralık Pazar. Ben dokuzuncu sınıf öğrencisi Deniz Gezergün. Şimdi haberlere geçelim. Bir Sorum Olacaktı programının bu haftaki konuşmacısı Eczacı Sayın Cüneyt Yavuz Çamlıca Koleji'ndeydi.
Ben öğretmenlik mesleğine, eğer bir mesleğe kutsiyet e, yakıştırılacaksa onu öğretmenlik olarak düşünüyorum.
Program konuğu Cüneyt Yavuz, Çamlıca Koleji lise öğrencileri ile bireylerin toplumsal yapı içinde varoluşu, sorumlulukları, görevleri üzerine konuştu. Öğrenciler bir sorum olacaktı diyerek Cüneyt Bey'e sorularını yönelttiler. Sosyolog yazar Emine Arla bu hafta Çamlıca Koleji'ndeydi. yirmi bir Aralık'ı yani en uzun geceyi kitapla geçirmek için düzenlenen söyleşi ve imza günü yirmi bir Aralık Perşembe saat onda ilkokul ve ortaokul öğrencilerin katılımıyla gerçekleşti. Yazar Emine Arla çocuklara yazarlık hakkında mesleki tanıtım yaparken kitaplarıyla ilgili sorulara da cevap verdi. Öğrenmenin kalıcı olması için verimli ders çalışmak önemlidir. Çamlıca Koleji'nin lise rehberlik birimi tarafından lise öğrencilerine teknikleri ve stratejileriyle beraber verimli ders çalışma semineri verildi. Seminer sonrası kendi çalışma tekniklerini gözden geçiren öğrenciler akıllarına takılan soruları seminerde ve sonrasında rehberlik öğretmenlerine ilettiler. Bir dünya dili olan İngilizceyi kalıcı şekilde öğretmek, sevdirmek ve bilgilerin unutulmaması için gündemde tutmak adına Çamlıca Koleji'nde İngilizce etkinlikler devam ediyor.
Of course not. Oh, she looks angry.
İngilizce Kulübü öğrencilerden oluşan tiyatro ekibi hazırladıkları gösteriyle hem konu tekrarı yaptı hem de konuşma becerilerini geliştirdiler. Çamlıca Koleji Rehberlik Birimi bu hafta ilkokul kademesinde çoklu zeka envanteri uyguladı. Çoklu zeka envanteri ile öğrenci yaşamında yoğun olarak kullandığı zeka bölümleri hakkında fikir sahibi olarak geliştirmesi gereken zeka bölümlerini de fark ediyor. Öğrenme stilleri envanteri ile ise öğrenci hangi öğrenme stillerine yatkın olduğunu, çevresini nasıl algıladığını ve öğrenme ortamı ile nasıl etkileşime girdiğini görebilmektedir. Uygulanan envanter sonuçlarıyla öğrenciler ve veliler bilgilendirerek rehberlik sağlanmaktadır.
Çamlıca Koleji'nin bu haftaki haberlerini sizlere aktardık. Sırada yerel ve ulu-, ulusal eğitim haberleri kapsamında bu hafta sizler için seçtiğimiz haberimiz var. Liselerde seçmeli dersler kapsamına alınan Sürdürülebilir Tarım ve Gıda Güvenliği dersi müfredatı hazırlandı. Liselerde on ve on birinci sınıflarda haftada iki saat olmak üzere toplam yetmiş iki saatlik öğretim programını içeren Sürdürülebilir Tarım ve Gıda Güvenliği dersi seçmeli dersler kapsamında bulunuyor. Dersin öğretim programı ile öğrencilerin sürdürülebilir tarım ve gıda güvenliği kavramları üzerinde farkındalık geliştirmeleri, çevrelerindeki sürdürülebilir tarım uygulamaları ile gıda güvenliği örnekleri eleştirilebilir unsurlar olarak görebilmeleri amaçlanıyor. Değerli izleyiciler, Çamlıca T V Haber Bülteni'nin kırkıncı bölümü burada sona eriyor. Haftaya aynı gün ve aynı saate tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.